Günaydın arkadaşlar. Sukulentlerimle size merhaba demek istedim. Bakın bu da minik minik sukulentlerimiz. Variegata para ağacımız. Esas bunların rengi çok koyu oluyor ama burası gölge biraz. Onun için boyları uzadı. Hem boyları uzadı hem renkleri açıldı. Bunların da renkleri açıldı ve boyları çok uzadı. Olsun. Evet, bunu çok seviyorum. Uçları böyle kırmızı kırmızı. Koyu kırmızı. Bunun da uçları böyle kırmızı. Bu da fırfırlı. Oo, şey göstermek istiyorum size. Daha önce kafasını kesmiştim. Kellesini uçurdum. Çok sevdiğim bir tür. Yavru vermesini istedim. Yoksa kesmeseydim yavru vermeyecekti. Şuraya bakın kaç tane yavrusu var. Bir, iki, dört tane yavru vermiş. Çok güzel. Bu da köklenmiş. Sökemiyorum yerinden bile. Mauna Loa. Şuraya bırakalım. Daha önce ben kesmek istemiyordum ama baktım yavru vermiyor. Kesmek durumunda kaldım. Bunlar da yeni diktiğim sukulentlerim. Hepsi bebek daha. Minik minik.
Kocaman çam ağacı diyorum ben buna. Bu da kocaman krasulamız. İki tane krasulam var. Aynı türden. Bakın. Kök veriyor ama yavru vermiyor. Yaklaşık altı aydır böyle. Ben de pes ettim. Bakın şuraya bakın. Bir türlü yavru vermiyor. Hep böyle salkım saçak kök veriyor. Bu da mendozamız. Şu. Nasıl da güneşe doğru eğilmişler görüyor musunuz? İlk defa açacak olan hoyam. Dağınıklığın kusuruna bakmayın. Daha tam olarak düzene sokamadım çiçeklerimi. İnşallah yakında yapacağım. Şu an ekim dikim işiyle uğraşıyorum. Bu da yıllardır açmasını, büyümesini beklediğim hoyam. Bazıları satış için hazırlanmış, bazılarını da satmaya kıyamıyorum. Kendime ayırmışım çoğunu. Bunlar da özel tür hoyalarım. İnşallah hepsi tutar. Bunlar da satış için hazırladığım hoyalarım. Bunlar da yeni diktiklerim. Bunlar için de satışa hazır. Görüyor musunuz? on gün içerisinde köke bakın.
Bakalım başkası böyle kök vermiş mi? Şunu alalım. Evet. Bu torf bir mucize. Gerçekten bu torf bir mucize. Bahçe toprağıyla asla olmuyor böyle. Özel torfla dikiyorum bunları. Yoksa mümkün değil. Bu kadar kök vermezler. Çok uğraşmam gerekecekti. Bu köke sahip olması için en az üç ay beklemem lazımdı. Ama on gün içerisinde bakın koskoca kökler olmuş. Sadece on gün. Kapanma olduktan sonra ben dikmeye başladım. Ötekilerine bir bakalım. Hmm, rastgele bir bardak seçelim. Oo, maşallah şuraya bakın. Biliyorsunuz ben de bazı türlerin satışını yapıyorum. Sukulentleri satmaya kıyamıyorum arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bakın. Kök tamam. Artık yavru verme dönemi. İşte. Görüyor musunuz? Şimdi de o torfun resmini çekeyim size. Daha doğrusu videoda göstereyim onu size. Ama bulabileceğinizi sanmıyorum. Çünkü sadece Hatay'da satılıyor ve sadece Hatay'da satıldığını söylediğim için çok kişi kızdı bana. Ama yapacak bir şey yok. Gerçekten sadece Hatay'da satılıyor. Şu, bulabilirseniz hiç kaçırmayın. Mucizeler yaratıyor. Bakın ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışıyorum ki okuyabilirsiniz. İnternette çok aradım, bulamadım. Tesadüf burada Antakya'da buldum. Bu da minik minik sukulentim. Böyle minik sukulentleri çok seviyorum. Evet. Burada da biber ektim. Bu kadar çiçek arasında biber olsun dedim. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.